Arkadaşlar merhaba. Bu videoda GEDZA ile ilgili Halk Yatırım'ın yapmış olduğu analizdeki indikatörlerle alakalı bilgileri size aktaracağım. Burada tabii ki yakın tarihli indikatör verilerini size aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. CCI ile ilgili aşırı alım ya da satım bölgesinde değil, en son bir gün önce eksi 100 seviyesini yukarı yönde keserek olası bir alım sinyali verdi. RSI ile ilgili de aşırı alım ya da satım bölgesinde değil, en son bir gün önce 30 seviyesini yukarı yönde keserek olası bir alım sinyali verdi. MACD ile ilgili de MACD hareketli ortalamasının altında olması sebebiyle satış pozisyonunu koruyor. En son 2 gündür güç kazanıyor diye belirtilmiş. Stokastik ile ilgili de aşırı alım ya da satım bölgesinde değil, stokastik 20 seviyesini yukarı yönde keserek olası bir alım sinyali verdi diye belirtilmiş. Burada aylara göre değişimde bakıldığında arkadaşlar özellikle hissede Aralık ayının son 2 yıldır pozitif olduğunu görüyoruz. 2020 Aralık ayında hisse %35 oranda artmış. 2019 Aralık ayında da hisse %14 oranda artmış. Kasım ayında da hisse son 2 yıldır artmış. Ancak BIST 100 endeksine göre Kasım ayında sadece 2020 yılında %4 daha fazla getiriye sahip olmuş. Ancak Aralık ayında son 2 yıldır BIST 100 endeksine göre de daha fazla getirisi olmuş hissenin. Yani 2020 yılında BIST 100 endeksine göre de %17.9 oranında daha fazla getirisi olmuş. 2019 Aralık ayında da hissede BIST 100 endeksine göre %6,5 oranında daha fazla getiriye sahip olmuş. Yani burada hisse için şu aşamada Aralık ayı son 2 yıldır pozitif diyebiliriz. İçinde bulunduğumuz Ekim ayının da son 3 yıllık ortalaması da arkadaşlar %0.7 oranında hisse düşüş kaydetmiş. Şu anda Gedza'nın piyasa değeri defter değeri oranında 3.34 arkadaşlar. Sadece yakın tarihli indikatörlerle alakalı veriler yeşil olduğu için bunları size aktarmak istedim. Tabii söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben sadece sizlerle bilgileri paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.